Olarak daha önceki meclislerde alınmış kararlarımız var. ETUS'a maddi destek anlamında üç aylık periyotlarla verilen.
Edirne Belediye Meclisi'nde ETUS ücretlerine zam talebi mecliste samimiyet tartışmasının yaşanmasına neden oldu. AK Parti Belediye Meclis Üyesi Celal Demir, Edirne Belediye Başkanı Filiz Gencan Akın'ı verdiği sözleri yerine getirmemekle suçladı. Demir, belediyenin altmış beş yaş üstü vatandaşların toplu taşıma ücret desteğinin zamanında ödenmediğini, zamdan önce desteğin ödenmesi gerektiğini aktardı. Akın, bir buçuk iki ay içerisinde geçmişten gelen borçların kapatılacağını söyledi. Demir, verilen sözlerin yerine getirilmemesinin samimiyetsizlik olduğunu ifade ederken, Akınsa samimiyetsizlik yakıştırmasını kabul etmedi.
Ama şu anda belediyemizin geriye dönük ETUS'a borcu olduğu yedi milyonluk bir ödeme yapması gerektiği halde yapmadığı tespit edilmiş. Yani bu esnafın bundan mağduriyet yaşadığını hepimiz biliyoruz. Bununla ilgili belediyenin bir ödeme planı var mı?
Andan itibaren gelir destekleme ödemeleri zaten geriden geliyordu. Tabii biz göreve geldiğimiz andan itibaren de takdir edersiniz ki çok ciddi bir ekonomik zorlukla karşılaştık. Ee, biliyorsunuz S G K borçları ile ilgili yapılan kesintiler, diğer taraftan ülkenin içinde bulunduğu ekonomik durum gerçekten böyle hani çok zor şartlar altında açıkçası hem, e, bir taraftan çalışanlarımızı mağdur etmemeye çalışıyoruz, diğer, diğer taraftan hizmet üretiyoruz, diğer taraftan borç ödüyoruz. Derken benim açıkçası yapmaya çalıştığım şey o yedi milyondan çok daha fazla yüksek bir rakamdı. Periyodik aralıklarla bu ödemeleri yapma yolunda gidiyorduk. Muhtemeldir ki bir buçuk iki ay içerisinde de geçmişten gelen borçlarımızı kapatacağız. Ve bundan sonrasında da, e, esnafın yanında olmaya çalışacağız gelir destek anlamında. Biliyorsunuz altmış beş yaş diye bir sorunumuz var. Bunu daha önce biz meclislerde de tartıştık. Bu ne yazık ki yanlış alınmış bir karardı altmış beş yaş. Esnafın omuzlarında çok büyük bir yük var bu konuda. Geçmiş dönemde de ben Ulaşım Komisyonu Başkanlığı yapıyordum biliyorsunuz. Esnafın bu konuda ne kadar zorlandığını biliyorum. altmış beş yaşla ilgili durumda da dediğim gibi devlet bir şekilde bunu, e, esnafa dayatıyor ama karşılığını kesinlikle vermiyor. Takdir edersiniz ki belediyelerin içinde bulunduğu ekonomik koşullar da bunu herhalde anlatmamıza gerek yok. Plan Bütçe Komisyonumuz burada, sizin de bir üyeniz orada. Dolayısıyla hani biz bu zorlu şartlar altında yine de esnafın yanında olmaya çalışıyoruz. Bunun dışında bir amacımız yok.
O zaman samimiyetten bahsedeceksek dediğim gibi samimiyet bunlardır.
Tabii tamam, farklı farklı fikirlerimiz olabilir, eleştirilerimizi yönelteceğiz.
Şehrin sorunlarını konuşalım, şehrin sıkıntılarını konuşalım.
Bundan daha doğal bir şey yok tabii ki.
Tamam başkanım, doğru değil mi benim söylediklerim?
Tamam.
Bu, bu şehir oturma eylemi yapan muhtar görmedim mi?
Evet, Turan, Turan muhtar kendisi.
İlk defa gördüm ben. Kim olduğunu vallahi tanımıyorum. Ama oturma eylemi yapıyor.
Evet. Yani ben tek tek cevap vereceğim bu söylediklerinize.
Yani bu muhtar... Tamam. Bu muhtar beyin o, o eylem yapma amacı kendi özel işi için mi?
Siz bitirin, ben vereceğim.
Hayır, mahallesine hizmet alamadığı için, verilen sözler tutulmadığı için eylem yapıyor muhtarlar. Ya böyle bir şehirde yaşıyoruz. Hala yok ülke siyasi para verdi mi, komisyon mu falan, ne bunlar ya?
Sonuç itibariyle biz göreve geldiğimiz andan itibaren bir yıl geçti. Bu süreç içerisinde hem asfaltlama çalışmalarımız devam ettik. Malumunuz altyapı ile ilgili de devam eden bir süreç var. Peki bu süreç ne zaman başladı? iki bin yirmi üçün Ekim ayında başladı, değil mi? iki bin yirmi üçün Ekim ayında başlayan bu süreç ne zaman tamamlandı? yedi Şubat'ta tazmin raporu ve bilirkişi raporu elimize geldi. Yaklaşık üç çuval gibi de eki bulunan bir evraktan bahsediyoruz. Peki Edirne Belediyesi olarak biz ne yapıyoruz? Bütün hukuk işleri birimimizle beraber, teknik ekibimizle beraber dosyayı inceleniyoruz. Yani bir buçuk yılda hazırlanmış bir raporu bizim bir iki ay içerisinde cevap vermemiz mümkün mü? Bir buçuk yıl süren bir incelemeden bahsediyoruz. Dolayısıyla altyapı ile ilgili bazı çalışmaları yapamama sebebimiz de elimize gelmemiş evrak. Yani neyin ne olduğunu bilmediğimiz bir süreç içerisindeydik. Şimdi bu tazmin raporunu dediğim gibi hem hukuk birimimizle inceliyoruz, hem teknik heyetimizle beraber inceliyoruz ve günün sonunda buradan Edirneli hemşehrilerimize çıkacağız. Bu iş böyleyken böyle diye de bunun açıklamasını da yapacağız. Yani dediğim gibi altyapı ile ilgili durma sürecimiz, evet belediyenin ekonomik zorlukları var, bunu hep söylüyoruz ama biz bir taraftan da hizmet üretmeye devam ediyoruz. Emekliler konusunda bizim bugün yaptığımız sosyal belediyecilik, gerçekten burada meclis olarak aslında bir kendimizden bir gurur duyalım. Biz kent lokantamızda şu anda mübarek Ramazan ayındayız. Bununla da gurur duyuyorum. Dayanışmanın, bereketin olduğu bir ay içerisindeyiz. Biz şu anda kent lokantamızda her akşam iftar veriyoruz. Bedava veriyoruz bunu. Ücretsiz olarak vatandaşa sunuyoruz. Biz her gece bu kentin bir mahallesindeyiz. Vatandaşlarımıza iftar sofraları kuruyoruz. Aynı zamanda çocuklarımız için eğlenceler yapıyoruz. Bir taraftan halk kafeyi açıyoruz. Yeşil alanlarımızı tahliye ettik. Bunlarla ilgili hem Zübeyde Hanım çalışıyoruz şu anda. Kısa bir süre sonra açıyoruz. Diğer taraftan Gölevi, Forak, bunların açılışlarını gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda buradan bu meclisten çıkardık. Bununla da kendimizle, siz de kendinizle gurur duyun. Sosyal yardımları biz bir prensibe bağladık. Vatandaştan gelen talebi komisyonda değerlendiriyoruz. Onların yanında oluyoruz. Bu şehirde bizim birçok insana, bunları her seferinde bir elin verdiği diğeri görünmez. Birçok insana dokunuyoruz. Siz nasıl dersiniz hani Edirne Belediyesi bu anlamda samimiyetsiz? Önce bunu kendiniz bence kabullenmemelisiniz. Ben bu meclisi bir bütün olarak görüyorum.
Başkan kimse samimiyetsiz. Bravo başkanım.
Bir saniye. Kaldı ki ben şunu yanlış mı söylüyorum? Siz o sektörün içindesiniz. Siz o sektörün içinde biri olarak, siz bir esnaf olarak altmış beş yaş yükünün sizin omuzlarınıza konulmasını doğru buluyor musunuz? Peki verdiği rakam diyorsunuz. Aylık kaç para altmış beş yaştan kazancınız var ve ne kadarını veriyorsunuz? Edirne Belediyesi'nin bunu verme gibi bir zorunluluğu yok. Biz esnafın yanında olmak için bunu yapıyoruz.